Profesyonel futbolcuya yakışan bir tavır değil. Saha içinde bir lider eksikliği görüyorum. Yani bu puan farkının bu ortamda, bu kaosta kapanmasını beklemek bence hayalperestlikten başka bir şey değildir. Sergen Hoca en büyük ihtimal, ben bir yıl para alamadığımı biliyorum. Gördüğümüzde kağıt üzerinde tabii ki Fenerbahçe daha önde gözüküyor. Okan Hoca bu şekilde devam ederse onu şampiyonluktan edebilir.
Herkese merhabalar. Bulls Yatırım'ın sunduğu İlhan Mansız'la bire bire hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Havalar biraz karardı, soğudu. İstanbul'da gri bir hava var. Tıpkı Beşiktaş'ta olduğu gibi. Geçtiğimiz hafta program yaptık. Aradan tam yedi gün geçti. Bu yedi gün içinde Beşiktaş'ta her şey alt üst oldu. Kulüpte bir belirsizlik var. Taraftarlar geleceğe çok da iyi bakamıyorlar. Hocam ne diyorsunuz?
Son programın üstünden bir hafta geçmesine rağmen bu bir haftalık süreçte Beşiktaş alt üst oldu dedik ama tabii ki daha önceden iyi gitmeyen şeyler su üstüne çıkmaya başladı. Gerçekler hepsi değil. Kim bilir daha neler var, neler duyacağız. Zannedersem önümüzdeki haftada bir açıklama olacak. Ancak sportif başarısızlığın yanına yönetimsel başarısızlık da eklenince ve hatalar eklenince bu kötü gidişatın temeli ana unsurlarından birinin nedenleri belli oldu.
Yani biz herhalde hocam...
Bir eski bir Beşiktaşlı futbolcu olarak tabii ki de üzücü bir durum yani. İnsan bu şekilde bir kulübün nerelerden gelip nerelerden geldiği, geçmişte elde etmiş olduğu başarılar, yönetim tarzlarından çıkıp buralara kadar gelmesi, gerilemesi kabullenecek bir durum değil. Umarım artık daha önce sık sık özellikle başkanlık seçimlerinde bunu propaganda olarak kullandılar. Herkes elini taşın altına koyacak. Burası Beşiktaş ağır bir taştır, altında kalırsınız diye. Umarım bundan sonra Beşiktaş'ın başına gelecek, Beşiktaş'ı yönetecek ve sadece Beşiktaş'ın başarısı için bulunacak bir yönetim ve teknik heyet etrafındakiler de bu tarz insanlarla doldurulup Beşiktaş'ı tekrar ayağa kaldırırlar.
Yani hocam biz burada daha önce çok şeyi konuştuk. Beşiktaş kanatsız, Semih forvet oynamalı mı, oynamamalı mı? Van Bronckhorst'u konuştuk. Immobile kutu oyuncusu işte dışarıda çok oynuyor dedik ama arka planda bunlar olurken aslında biz sahayı konuşmamız... Ya siz söyleyin, siz daha iyi bilirsiniz. Şimdi biz dışarıdayız. Hiçbir zaman takım içinde olmadık. Hep dışarıdan izledik. Ama bu takımda futbolcu olmak, arkada bunlar yaşanıyorken bir haftadır Beşiktaş'ta futbolcu olmak sizce nasıl bir şeydir? Ya bize anlatır mısınız? Biz bilmiyoruz çünkü.
Ya şimdi tabii bu futbolcunun kişiliği, karakteriyle alakalı bir şey. Sonuçta evet, yönetimde olan Arka planda olan belirsizlikler, işte son iki aylık, iki aydır futbolcuların maaş alınamadığı haberleri gündeme geldi. Bunlar tabii ki futbolcuların çoğunda, özellikle yabancılar üzerinde bir tedirginlik oluşturmuş olabilir. Sonuçta benim oynadığım dönemde tabii ki yabancı oyuncular vardı ama yerli oyuncular sayısı da çok fazla olduğu için biz Türkiye'deki yönetim tarzının buna benzer bir şekilde yürütüldüğünü veya ödemelerde gecikmeler olabileceğini bildiğimiz için olaya bakış açımız biraz farklıydı. Ha, kabullenmek doğru mu? Tabii ki değil. Normalde e zaten ne diyoruz? Profesyonel futbol oynanıyor. Profesyonel saha içinde o profesyonel oynayan oyuncular karşı taraftan da yönetimin aynı şekilde tavrını bekliyor. Profesyonel bir şekilde yönetilmesini bekliyor. Bir hizmet sunuyor. Karşılığında bir şey almak zorundasın. Bunu verebilmen için de tabii ki bu şekilde yönetmen gerekir. Ee, birçok futbolcuda ben şu eksikliği hissettim. Burada artık yerli oyuncular üzerinden değil de yabancı oyuncularda bir vurdum duymazlık demeyeceğim. Ancak dediğim gibi bir korku, tedirginlik. İşte paramı alabileceğim mi? Ben eski yönetimle sözleşme yaptım veya başkanın bana vaat ettiği sözler var. Başkan artık yok. Başkan bu sözler yerine getirilecek mi, getirilmeyecek mi gibi endişeleri olabilir. Ama sonuçta yine en büyük iş burada ilk etapta futbolculara düşüyor. Ne anlamda? Şartlar ne kadar kötü olursa olsun sahaya çıkıp bir reaksiyon göstermeleri gerekli. Bir silkelenmeleri gerekiyor. Çünkü bunların arkasına sığınarak kötü performans veya kötü mücadele sergilemek profesyonel futbolcuya yakışan bir tavır değil. Bu mantaliteden, bu düşünceden kurtuldukları anda da ölü toprağına atmaları lazım. Ancak Beşiktaş'taki oyuncu grubuna baktığımda da saha içinde bir lider eksikliği görüyorum. Bir reaksiyon gösteren, kötü gidişatı hem sportif anlamda kabullenmeyen, işte Fenerbahçe'ye baktığımızda saha içindeki liderlerden biri, birçok lideri var, farklı liderler, liderleri var. Oyunu okuyan, oyunu önde kurabilen, topu ayağında tutan, takımın arkası, arkadan öne çıkmasını sağlayan, attığı kilit paslar ve gollerle Tadic. Amrabat'a bakıyorum, ayrı bir lider, savaşçı bir ruhu var.
Hı hı.
Taraftarı ateşleyen, dünkü maçta ilk yarıda Fenerbahçe'nin taraftarını çok fazla hissetmediğimiz anda Amrabat oyuna girdikten sonra geliştirdikleri bir atakta ellerini kullanarak taraftarları ateşleyen, sırtlayan bu tarz oyuncuların eksikliğini Beşiktaş'ta görebiliyorum.
Sizin döneminizde var mıydı hocam?
Bizim dönemimizde birçok lider vardı sahada.
Mesela kaç kişi?
Tayfur Havutçu, İbrahim Üzülmez, Sergen Tümer, Pascal, Zago, Ronaldo, Oscar.
Herkes lider zaten.
Neredeyse ilk on birin sekiz dokuz oyuncusu liderdi. Farklı özellikleriyle. Savaşçı kimliğiyle Zago. Yaptığı sert bir müdahaleyle belki o an konsantrasyonu çok üst düzey olmayan bir takımda herkes birden silkelenip kendine gelmesi. Bakın arkadaşım mücadele ediyor, varını yoğunu ortaya koyuyor. Ben de ona ayak uydurmam lazım. Tempomu ona göre arttırmam lazım. Konsantrasyonumu üst seviyeye getirmem gerekiyor diyerek Veya işte bir oyuncunun akıl dolu bir pasıyla, yaptığı bir hareketle veya yaptırdığı bir faulle takımına kazandırmış olduğu free kick, sarı kart vesaire, bunlarla da farklı anlamda liderlik yapan birçok oyuncu vardı bizde.
Evet hocam, bu söylediğimiz, yani konuştuğumuz bir haftanın ardından Beşiktaş Hatay deplasmanında sahaya çıktı ve bir bir berabere kaldı. Ne diyorsunuz? Beklediğiniz tepkiyi verdi mi oyuncular? O güçlü karakteri sahaya koydular mı?
Sportif anlamda şimdi Beşiktaş tüm bu yaşananlardan sonra yapılan açıklamalar, işte başkanın istifası, Samet Aybaba'nın yapmış olduğu açıklamalar, basın toplantısı, ardından bir belirsizlik, yeni hoca gelecek mi, gelecekse kim olacak, aday kimdir denilen bir belirsizlik ortamında dediğim gibi futbolculardan bir reaksiyon bekliyordum. Hatay maçına kesin favori gidiyordur veya üç puanla geri dönecek ümidim yoktu. Ancak orada mücadele edip savaşçı kimliğini sergileyen, işte tavrını ortaya koyan bir futbolcu grubu bekledim. Ancak belki taraftarın eksikliğinden, deplasmanda oynamasından dolayı istediği reaksiyonu gösteremedi. Ha, mağlup da olmadı ama özellikle liderin iki puan kaybettiği bir haftada en azından puan farkını biraz daha düşürüp sezonun geri kalan bölümünde biraz için ümit verebilirdi diyorum. Ancak tabii ki biraz bir hayalperest veya iyimser bir bakış oldu.
Hı.
Sonuçta hani bu puan farkının bu ortamda, bu kaosta kapanmasını beklemek bence hayalperestlikten başka bir şey değildir.
Hocam puan farkı dediniz. Şimdi şöyle bir durum da var. Süper Lig'de oynadığı son beş maçı kazanamayan Beşiktaş, ki bunların üç tanesini kaybetti, iki tanesi berabere bitti. Daha uzun bir galibiyet hasretini en son yaşadığında takvimler Mart-Nisan iki bin on ikiyi gösteriyormuş. Bundan tam on iki yıl önce. Geçtiğimiz senenin üzerine bir şekilde zaten çıkılır dediğimiz Beşiktaş hem geçtiğimiz senedeki puan seviyesini düşürmüş oldu, hem de son on iki yıldır yaşamadığı bir dönemden geçiyor kötü anlamda diyelim. Şimdi hocam bu ortamda biz burada konuştuk. Dedik ki devre arasında makul bir farkla girerse Beşiktaş yapacağı birkaç takviyeyle en azından şampiyonluğu kovalamaya devam eder. En kötü ihtimalle önümüzdeki sene zaten şampiyonluğa oynayan Beşiktaş da geri döner demiştik. Şimdi bu ortamda daha da, yani ben size bunu soracağım ama <laughs> yani önümüzdeki hafta neler açıklanacak bilmiyoruz. Çünkü geçtiğimiz haftada Hasan Arat iki kere istifa etti. Önce futbol kulübünden, ardından komple kulüpten istifa etti. Yani arada Samet Aybaba'nın açıklamaları, başkanın cevabı, yöneticilerle ilgili bazı sıkıntılar olduğu konuşuluyor. Brad Friedel'ın durumu ortada değil derken Beşiktaş bu şekilde gidiyor. Mayıs ayında seçim var. Takım çok kötü durumda. Devre arası ne yapacaklar? Transfer yapmalılar mı? Yoksa başka ne geliyor sizin aklınıza? Ne diyorsun?
Öncelikle hoca hangi, kimine devam edeceğinize karar vermeliyiz. Teknik ekibinizde bana kalırsa şu ortamda belki en sağlıklısı Serdar Topraktepe ile devam etmek. Sonuçta takımı tanıyan, yaklaşık iki üç sezondur da A takımda bulunan ve geçen sezonda belli bir bölüm bunu yöneten bir hocaydı.
Sergen Hoca konuşuluyor tekrar.
Sergen Hoca konuşuluyor. Sergen Hoca'nın açıklamasını duydum.
Hı hı.
E, bu kaos ortamında, belirsizlikte gelmem diyor.
Çok haklı.
Haklı. Bana göre de çok haklı. Ben acaba Sergen Hoca en büyük ihtimal veya hoca adaylığına en yakın isim olarak düşünürken böyle bir açıklama yapmasını da gayet doğru buldum. İyi hani analiz etmiş, kendisi için de doğru olan kararı almaktan çekinmiyor. Sonuçta görevden kaçmıyor ancak buradaki kaos ortamındaki belirsizliklerin geçmesi gerekiyor. Şimdi Türkiye'ye gelen birçok hocanın en büyük derdi nedir? Oyuncu grubuna maaşları zamanında ödeyebilecek misiniz kuşkusu. Hani bir teknik direktörün derdi bu olmamalı. Teknik direktörün derdi elimdeki oyuncular kim? Hangi mevkilere transfer yapacağız? Ne oynamak istiyorum? Ne oynatmak, ne oynatabilirim? Oyuncu grubuyla sportif anlamda hazırlanmaya çalışırken aslında teknik direktörün ilk işi oyunculara ma- zamanında maaş ödenecek mi? Çünkü zamanında maaş ödenmeyen oyuncuların bir kısmında isteksizlik olabilir. Antrenmanlardaki katılımı, motivasyonu düşer.
Motivasyon hocam bir kere en başta yani.
Hoca bunlarla uğraşmaması gerekiyor.
Sizin döneminizde oluyor muydu?
Paraları alamadınız mı?
Evet.
Bizim dönemimizde biz, ben bir yıl para alamadığımı biliyorum. Altı ay alamadığımı biliyorum.
E çeyrek asır geçti neredeyse.
Ki ya şöyle bir şey var.
Çok fazla şey değişmemiş.
Bir de bizim anlaşmalarımız çoğu T L'ydi. Yani şimdi ülkemizde euro, dolar sürekli yükselişte olduğu için imza attığınız dönem diyelim ki bir milyon dolar karşılığında T L'ye imza attınız. Paranızı alana kadar o bir milyon belki üç yüz bin dolar falan anca olabiliyor. Yani sonuçta anlaştığınız rakamın çok çok altında oynamış bulunuyorsunuz. T L karşılığında evet belki o rakamı alıyorsunuz, aynı rakamı, ancak süre itibariyle geç aldığınız için paranızın değeri de kalmıyordu.
Hmm.
Bunları yaşadık tabii ki ama sonuçta hayat devam ediyor. Biraz o durumu kabullenip bir sonraki sezon için devam etmeliyiz. İyi performans gösterilmeliyiz. Başarılı olmam gerekiyor. Kendimi geliştirmem lazım. Hem bireysel hem takım adına. O başarılarla hani bir şekilde bunu idare edip o döngüyü çevirmeye çalışıyorsunuz. Burada tabii hocanın dediğim gibi en büyük sıkıntısı oyunculara para zamanında ödenecek mi? Verilen sözler tutulacak mı? Hocanın bu işlere girmemesi gerekiyor. Fakat Türkiye'de durum maalesef bundan ibaret. Şimdiki başkanın kongrede aday olup olmayacağı çok önemli. Artı sportif anlamda takımın tabii ki birçok mevkiye, takviyeye ihtiyacı var. İşte kanat oyuncusu yok dedik, santrafor gerekli, beklerden stoperlerimiz sakatlanıyor. Stoperlerde belki bir ihtiyaç var. Yani dört beş takviye yapılması gereken. Fakat bu takviyelerin getirisi ne olacak? Beşiktaş kulübünden ne kadar mal olacak? Artı bunun sorumluluğu kime ait? Ve Mayıs ayında aday olup olmayacağınız kesin değil. Aday ol-, olup olduğunuz zaman başkanlığı kazanacağınız belli değil. Yani bir sürü soru işareti varken devre arası bir kulübün bundan sonraki geleceğiyle oynamak. Çünkü yine orada ciddi anlamda maddi bir yatırım yapılırsa bunu yöneticiler veya başkan cebinden ödemiyor. Ödenen paralar kulübe hibe edilmiyor. Yanlış bilmiyorsam. Kulübün yönetici veya başkanı borcu oluyor.
E yeni gelen yönetim bu sefer bu borcu üstlenmesi gerekiyor. Hani belli bir sorumluluk altında hareket edilmesi gerekirken birçok belirsizlik durumun ne kadar vahim olduğunu ortaya dökmüş oluyor.
Yani duyduğumuz ve bildiğimiz sizin söylediğiniz gibi bu para işlerinde ama yani inşallah onda da enteresan durumlar ortaya çıkmaz diyelim. Hocam Beşiktaş'ta durum çok acayip. Bir sonraki rakip Fenerbahçe olacak. Fenerbahçe maçını da Cuma günü buradan da söylemiş olalım. İlker Hoca ile beraber burada çok güzel bir yayın yapacağız sizle beraber tekrar. Güzel bir derbi programı olacak. Sizden bir ön düşünce alalım dünkü maç ve geride bıraktığımız bir haftadan sonra.
Şimdi sportif anlamda kağıt üzerinde ve yönetimsel anlamda kaosun, total kaosun olduğu bir Beşiktaş'la Fenerbahçe'nin son haftalardaki çıkışı, Trabzon maçından sonraki kenetlenmesi, hem hocanın hem takımın tamamen futbola konsantre olduğunu görerek doğru hamlelerin yapıldığını gördüğümüzde kağıt üzerinde tabii ki Fenerbahçe daha önde gözüküyor. Beşiktaş'ta önemli sakatlıklar var. Gabriel Paulista saha içindeki bir lider oyuncu, defansta oynayan fakat takımı da blok olarak öne çıkartıp mesafeleri kısa tutmasını sağlayan, takım topu kaybettiğinde ön alan baskısı kurmasını yardımcı olan kısa mesafelerden dolayı bu oyuncunun olmayışı Beşiktaş'ın defansif anlamda büyük bir sıkıntı yaşadığını gösteriyor. Onun dışında zaten ödenmeyen paralar, <coughs> belirsizlik, hoca, yönetim, başkan derken fakat bunların hepsi bir kenara, hakem düdüğü çaldığı an, sahaya çıkıldığında her şey bir anda değişebilir.
Tam onu diyecektim.
Dediğim gibi oyuncular bu bir haftalık süreçte hem fiziksel anlamda hem mental anlamda kendilerini belki daha iyi hazırlayıp en azından bu derbi maçına, çünkü Türkiye'de oynanan derbi maçlarında eğer şampiyon olamıyorsan derbi maçını kazanman lazım. Böyle bir düşüncemiz de var. Derbi maçında kendini bir şekilde affettirip ölü toprağını üzerinden atıp silkelenip belki oradan bir ufak ivmeyle en azından devre arasına kadar veya Mayıs ayına kadar krizi biraz aşmak için elinden gelen mücadeleyi gösterecektir ama kağıt üzerindeki favorim Fenerbahçe.
Öyle gözüküyor. Bu tarz maçlarda da genelde Türkiye'de hep favori görürüz. Favori olmayanın da dikkat çekici şeyler yaptığı maçlar vardır. Ama e, bakalım önümüzdeki hafta şimdi önümüzdeki maça da bu arada <laughs> altı gün var. altı günde neler olur <laughs> Türkiye'de gördük diyelim hocam.
altı gün kaldı.
Geçelim o zaman öbür tarafa. Fenerbahçe Beşiktaş'ın rakibi gelecek Dolmabahçe'ye diyoruz. Dün Fenerbahçe ile ilgili şunu söyleyeceğim hocam. Çok enteresan bir yükseliş <laughs> görüyoruz Fenerbahçe'de. Mourinho kan kokusunu aldı desek doğru mudur hocam? Çünkü Mourinho'daki değişim aslında sanki Fenerbahçe'nin futboluna yansıyor gibi. Her maç gitgide biraz daha bağlanıyor. Yaptığı açıklamalarda işte hal, tavır, mimikler, yüz ifadeleri gitgide daha çok bağlanıyor ve o bildiğimiz Mourinho'ya dönmeye başladı açıklamaları ve tartışmalarıyla beraber.
Şimdi şöyle değerlendirebiliriz. Trabzon ve Manchester United maçları bence çok önemli iki maçtı Mourinho ve Fenerbahçe için. Oynamış olduğu derbi maçından ne kadar sürekli rakibiyle, rakibi dediğimiz şu an lider olan Galatasaray. Lider kimse rakibi o olmalıdır.
Ee, sürekli onunla ilgili açıklamalarda bulunan Mourinho hem Trabzon hem Manchester United maçından sonra kendini tamamen daha çok futbola odaklayıp saha içinde neler yapması gerektiğini, hafta içi antrenmanlarında, oyun esnasında yapmış olduğu dokunuşlar, değişikliklerle birlikte artık tamamen futbola odaklanan bir Mourinho. Evet, Mind Games açıklamaları yine oluyor. Görebiliyoruz zaman zaman. Geçen hafta penaltı sorulduğunda henüz izlemedim demesi, ondan önceki haftalarda bir pozisyonda laptopu daha maç bitmeden kameranın önüne koyması bana çok inandırıcı gelmedi ama dediğimiz gibi
Heh. Bu hafta rahat skorda üç birden sonra akşam işte V A R'da hakem hatasını gördü düzeltti demesi.
demesi. E, bu tarz şeyleri zaman zaman inandırıcılığını kaybettirebilir. Ama bu da bir oyunun parçası. Bunu zaten bilinçli bir şekilde yaptığından dolayı çok fazla da ciddiye almamak lazım. Böyle bir reaksiyon. Zaman zaman karşıdakini biraz provoke etmeye çalışan açıklamalar yapabilirsin. Karşıdakinin reaksiyonunu gör- görmen için konfor alanından çıkış yapsın. Nasıl bir reaksiyon gösteriyor? Bunları
Kendi cephesini de bu arada sıklaştırıyor öyle yaptıkça.
sıklaştırıyor tabii. Böyle yaptığı açıklamalarla da hem oyuncuların yeri geldiğinde oyuncularını koruyor, camiasını koruyor. Bunlara alışık olmalıyız. Dediğim gibi dünkü maçı aslında üç bölüme ayıralım. Fenerbahçe çok erken bir gol buldu. Bulduğu golün etkisiyle de bir ilk on on beş dakika rakibine üstünlük sağladı. Ön alan baskısıyla rakibi arkadan oyun kurmaya çalışan, orada kaptı İsmail Yüksek'in yaptığı presle topu kaptı. En-Nesyri'ye gelen top, En-Nesyri'nin pası ve Oğuz Aydın'ın, ki son haftalarda çıkışa geçen bir Oğuz Aydın var.
Tercih edildiğini, neden, neden tercih edildiğini gösteriyor.
E, Saint-Maximin mi Oğuz Aydın mı dedirtiyor artık.
Heh.
Buralara kadar getirtti. Tabii özellikle olarak biraz farklı oyuncular. Golü bulduktan sonra biraz daha oyunu geride kabullendi. Gaziantep gerçekten yaklaşık yetmiş beş yetmiş sekiz dakika golü görene kadar ben çok beğendim. Selçuk Hoca'nın Gaziantep'ini. O da, onlar da bir çıkışa geçti.
Evet hocam.
Son dört beş haftadır gayet iyi sonuçlar alıyorlar.
Mourinho da övdü.
Oynattığı, oynattığı futbol, dizilişi, taktik anlayışı, hocanın yapmak istediklerini uygulamaya çalışması beğeni toplayan bir oyundu. Zaten ilk yarının bitmesine beş dakika kala golü buldu. bir birlik ikinci bölüm burada başlıyor. on beşinci dakikadan kırk beşinci dakikaya kadar. Üçüncü bölümde apayrı bir Fenerbahçe. İkinci yarıda yapılan iki oyuncu değişikliğiyle hem Amrabat'ın oyuna dahil olması kırk altıncı dakikada hem Saint-Maximin'in girmesiyle birlikte Oğuz Aydın sol kanattan sağ kanada geçti. Baskısını, temposunu arttırdı. Oyunu daha çok rakip alanın üzerine yığmaya başladı. Birçok gol pozisyonu üretti. Direkten dönen topu oldu. Derken golü bulduktan sonra da farka gitmeye başladı. O yüzden ikinci yarıda oynayan Fenerbahçe ile ilk yarıda oynayan Fenerbahçe arasında dağlar kadar fark var. Oyuncuların da yapmış olduğu açıklamada zaten golü bulduktan sonra Gaziantep'in geri dönüşüne bu kadar müsaade etmememiz gerekiyordu.
Hı hı.
Yani bu futbolda olan şeyler, oyunu doksan dakika kontrol etme şansın yoktur. Ancak kontrollü oynadığın anlarda da rakibine çok fazla gol pozisyonu vermemen gerekiyor. Burada bunun üzerine çalışması lazım. Onun dışında tabii Fenerbahçe sakat oyuncuları vardı. Mert Hakan son haftalarda formu yakalamış. Hastalığı vardı zannedersem, sakat değil de hasta olduğu için oynayamadı. Yorulan oyuncuları dönem dönem dışarıda tutuyor. Zorlu bir Slavia Prag maçından bir sıfırdan geri dönüp iki bir galip gelmesini bildi. Fakat Fenerbahçe'de şu var. Tempoyu arttırdı, iyi oynuyor. Golü bulduktan sonra genelde topu rakibe veriyor. Rakibe verdiği anda savunmayı çok iyi yapamıyor. Slavia ama Prag maçına da birçok gol pozisyonuna müsaade verdi. Antep maçına da birçok pozisyona müsaade etti. Savunma zafiyetini giderirse, ya savunma zafiyeti denilince ilk akla gelen defans oyuncular oluyor. Ama savunma hücum oyuncularıyla başlar. Topu kaptırdığın an o oyuncuların topun arkasına geçmesi, alanı daraltması, mesafeyi kısa tutmasıyla başlar ki biz sürekli savunma hatası yapan takımlarda savunma oyuncularını eleştiririz ama aslında pozisyon başına gidip baktığımızda topu kaybettikten sonraki diziliş, kaymalara oradan analize başlamamız gerekli. Fakat son haftalarda bir çıkışa geçti. Temposunu da arttırmaya başladı. Hem yerinde yaptığı oyuncu değişiklikleriyle ve oyuncu kalitesiyle. Şimdi bir Beşiktaş'ın yedek kulübesindeki oyuncu kalitesine bakalım. Bir Fenerbahçe'nin yedek e, oyuncu kalitesine bakalım. İrfan Can çıkıyor. Dün çok iyi bir maç oynamadı. Sakatlıklardan yeni çıktı. Temposunu henüz tutturamadı. Maç ritmine ihtiyacı var. Gayet normaldir. Onun da Fenerbahçe'de bu krediye ihtiyacı yok. Zaten kredisi olmalıdır diye düşünüyorum.
Doğru.
Oynama, daha çok oynamaya başladıkça o da eski formuna mutlaka kavuşacaktır. İrfan Can çıkıyor. Saint Maximin giriyor. Orta sahaya Amrabat giriyor. En-Nesyri çıkıyor. Dzeko giriyor. Szymański girdi. Yani bu tarz oyuncularınız varken kulübede skora etki edebilecek birçok isim var.
Keza Mert Müldür girdi, milli oyuncu.
Mert Müldür girdi, oyuna dahil oldu. Oğuz Aydın'ı sağ açıktan en son sağ bekte gördük. Sonra tekrar sağ açığa çekti hoca. E birçok pozisyonda da oynayabiliyor. Beşiktaş'a bakıyoruz. Immobile, Rafa Silva, Gedson ve defansta Gabriel Paulista olmadığı zaman veya onların yerine girebilecek oyunculara bakıyoruz. Kim skoru değiştirebilir? Kimin kalitesi diğer saydığımız isimlerle aynı seviyelerde? O yüzden kağıt üzerinde evet Fenerbahçe derbide ben, bence bir adım önde. Oyuncu kalitesi dedik yedek kulübesinden. Antep'te yetmiş beş dakika boyunca iyi mücadele etti fakat hem Kozlowski'nin eksikliği hem de oyuna sonradan giren oyuncuların kalitesi Fenerbahçe'deki kaliteye yakın olmadığından dolayı belli bir süre sonra zaten oyunun kontrolünü ve maçı da kaybetmiş oldu. Kısaca buna değinmek istedim.
Evet hocam, önceki günde Galatasaray Eyüpspor'la kendi sahasında iki iki berabere kalmıştı ki zaten dünkü Fenerbahçe maçını önemli yapan da buydu. Fenerbahçe yakalama, Galatasaray'a yaklaşma fırsatını tepmedi. Galatasaray Eyüpspor maçı. Eyüp iyi gidiyor değil mi hocam? Hem Beşiktaş hem Galatasaray deplasmanlarına.
Arda Turan'ı tebrik etmek lazım. Oynamış olduğu futbolculuk döneminde önemli takımlarda Barcelona, Atletico Madrid gibi çalıştığı hocalar da farklı futbol felsefesiyle antrenman yaptıran veya takımları oynatan ve buradan da bunları harmanlayıp kendi düşünceleriyle futbol oynatmaya çalışan Arda Hoca öncelikle geçen sezon ikinci ligde çok başarılı bir sezon geçirdi. Bu sezon biraz daha mütevazi. Yaş ortalaması olarak evet tecrübeli fakat yaş ortalaması yüksek bir oyuncu grubuna sahip. Galatasaray karşısında dokuz eksikle çıktılar sahaya. Hem sarı kart cezaları hem sakat oyuncuları olduğundan dolayı oynatmış olduğu futbolla bence takdir topladı. Sadece oynatmış olduğu futbolla değil, maç sonu yapmış olduğu açıklamalarıyla, konuşmalarıyla ne kadar olgun, ne kadar objektif olduğunu da göstermiş oldu. Ben kendisinde ileride büyük takım veya milli takım çalıştırabilecek bir potansiyeli görebiliyorum böyle devam ettiği müddetçe. Kaleci Berke de yapmış olduğu kurtarışlarla gerçekten haftanın oyuncusu benim için. Ancak şunu da unutmamak lazım. Galatasaray puan kaybetmesi takipçisi Fenerbahçe için çok çok önemliydi. Aradaki puan farkı üçe indi. Birçok pozisyona girdiler fakat Galatasaray'da savunma zaafları olan bir takım. Çok gol atıyorlar. Kendi kalesinde çok fazla gol görebiliyorlar. Kasımpaşa maçında üç sıfırdan sonra üç üçe geldi. Bir iki ikilik maçı var.
UEFA maçı var.
UEFA maçında Elfsborg'da üç gol yedi. Daha önceki karşılaşmalarda da böyle. Üçlü savunma oynuyor. Hocanın da sakat ve cezalı oyuncuları vardı. Hem Icardi'nin olmaması fakat oyun anlayışı olarak orta kafa modeline dönmesi, oyun içerisinde işte kanat organizasyonu kombinasyonlarla, savunma arkasına atılan toplarla çok fazla gol pozisyonu üretememesi. Osimhen'le evet bir iki önemli pozisyona girdi. Gününde değildi, şanssızdı. Ancak Okan Hoca maçı hakem üzerinden okudu. Ancak haftalardır Bodrum maçına bakarsak zar zor bir sıfır kazandı. Ondan önceki haftalarda kazanmasına rağmen iyi oynamadan savunma zafiyeti olduğunu görmezlikten gelmesi, sürekli iyi sonuçlar aldığında oyuncular ve hocanın başarılı gösterilmesi, fakat kötü sonuç alındığında işi hemen hakeme yığmak, bence Okan Hoca bu şekilde devam ederse onu şampiyonluktan edebilir. En azından kendi takımındaki zafiyetleri görüp orada neleri geliştirmesi gerektiği üzerinde çalışması gerekir diye düşünüyorum.
E hocam Tottenham, Kasımpaşa, Elfsborg bu maçlardaki rakiplerin çok hızlı çıkışları Galatasaray'ın savunmasını eksik yakalamıştı. Dediğiniz gibi sıkıntı da yaratabiliyor aslında bu taktikte rakipleri diyelim. Yavaş yavaş programın sonuna geldik. Hocam Cuma günü çok güzel bir derbi programı yapacağız. Sevgili İlker Hoca ile beraber. Ağzınıza sağlık bugünkü program için diyorum. İzleyicilerimize de şeyi hatırlatayım hocam. Size hemen daha pas vermeden. <laughs> Gerçi siz söyleyin ya benimkini.
Ben mi söyleyeyim?
Evet ben söyleyeyim. Siz, sizi, ya sizi daha çok dinlerler hocam.
Ne, ne, ne diyelim? Bizi daha çok mu dinlerler?
Ne isteyeceğimiz belli. Beğeni isteyeceğiz. E, abonelik isteyeceğiz. Varsa yorumlarını alacağız.
Çağatay'ın dediklerinin hepsini <laughs> lütfen beğeninizi, aboneliğinizi, yorumlarınızı, özellikle yorumlarınızı bekliyoruz.
<laughs>
Esirgemeyin. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ağzınıza sağlık hocam. Hoşça kalın.